Günaydın, günaydın arkadaşlarım. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cumartesi. Arkadaşlar bugün köyde değilim, bugün evdeyim. Yarın ya da yarından sonra gideceğim inşallah köye. Tabii biliyorsunuz okullar 15 gün yarı yıl tatiline girdi. Biz de bir hafta izinliyim, bir hafta çalışacağım, bir hafta izin var bize. O bir haftada da bakalım neler yapacağız. Köye giderim, biraz evde dinlenirim. Şöyle geçen hafta sizinle mi getirdik? Yok, siz yoktunuz. Yok, çekim yapmamıştım. Köyden getirdiğim çiçeklerim vardı şöyle.
Sen arabanın anahtarını aldın mı? Ha? Hani arabaya niye binmiyorsun? Arabaya niye binmiyorsun?
Yoldan geçenler var, o yüzden çok <laughs> şey yapamadım. Geçen hafta getirdiğim, annem bunları bana dikmişti ya. Daha önceki evimde benim balkonum yoktu. Bu aşk merdivenlerini ablamdan getirmiştim. Ablam da o zaman kurumamıştı. Şimdi kurumuş ama yine patatesinden belki ablam çıkar diyor. Patatesleri duruyor sağlam, belki fışkırır diyordu ablam. Don mu vurmuş, soğuk vurmuş ablamınkileri.
Abla dedim, eğer çıkmazsa ben sana çoğaltırım dedim ben de. Köyde annemin oradan getirdim geldim. Çok da güzel olmuşlar. Baksanıza, geçen sene bir budaktı. Bu sene tam fışkırma zamanı. Ben bunlara saksı aldım. Ama yanlış şey saksı aldım. Ne o? Şuraya balkonuma şu sarkıt gibi olan saksılar var ya. Hatta onları da göstereyim size az sonra. Onlardan aldım ama bunları salona koyacağım ben. O yüzden bunları başka saksı alacağım. Oraya başka çiçek dikeceğim. Saksılarımı da göstereyim size. Vallahi bekleyin göstereyim. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok beğenerek almıştım. Hemen geliyor. <laughs> Yerler ıslak. Biraz geç kaldım ama orayı keserim. <laughs> Sizlere saksılarımı da göstereyim ama bu saksıları aşk merdivenlerine dikmeyeceğim. Şey yapacağım. Ben bunları budayacaktım biliyorsunuz mu? Balkonu yıkamadan önce unuttum. Neyse, bunu sonra bir daha balkon yıkayacağım da budayacağım, budayım olmazsa. Ya da şöyle kenarlarından kesivereyim. Bunlar soğukta kaldığı için şey olmuşlar arkadaşlar, donmuşlar. Yeni çıkan yaprakları şey olmazsa şu kuru yapraklarını atacağım, budayacağım. Poşet olduğu gibi getirdim. Evin ihtiyacı bitiyor mu bitmiyor. Şuraya askı almıştım da onlar karışmış mı? Ne olmuş, geçmiş mi yerlere? Şuraya bir koyayım. Şöyle askı almışım. 2, 4, 6 tanesini 50 liraya almışım. 6, 12 tane şöyle şey almışım. Saksılarım şunlar. Bunları balkon için aldım. Bu şekilde iki renk. Krem ve kahve olarak. Dur deneyelim mi sizinle, güzel olacak mı? Bunun içine şey dikeceğim. Annemin oradan şey getireceğim. Yine işte biliyorsunuz bahar da geliyor artık yavaş yavaş, çiçekler de pazarlara çıkar. Böyle güzel güzel çiçekler dikmek istiyorum. Çok seviyorum ben balkonda çiçeği arkadaşlar. Saksılarım bu şekilde. Şu şekilde. Böyle. Ay çok güzel değiller mi? Dur hemen şöyle koyalım. Bak şimdi. İster balkonumun iç tarafına şu şekilde, ister arka tarafına olacak mı bakalım. Ha, oldu. Birazcık aşağı duruyor ama değil mi? Neden öyle? Birazcık şöyle durması lazım. Arkaya dayanıyor. Neyse, onun bulurum bir çaresini artık. Değil mi? Birazcık böyle şey duruyor. Şöyle.
Ha, şeyleri de var. Bakın. Balkon demirlerine falan geçirilirse diye sanırım şuna sabitleyici neydi bunlar? Cırt mı deniyordu? Ne deniyordu? Cırtlardan var. Ama benimki demir olmadığı için nasıl sabitleyeceğim ki? Balkon demirlerinden düşmesin diye bakın sabitleme aparatlarıymış. Onu görmemiştim alırken. <laughs> Tabii içinde çiçek olmayınca şimdi bomboş pek bir şeye benzemiyor ama inşallah içini dolduracağım onların. Güzel güzel şeyler alacağım. Kalonşo da olabilir. Annemde kalonşo da var. Şey de var. Şeyleri, sardunyaları çok seviyorum ben. Böyle birkaç tanesini sardunya dikeceğim. Sardunyaların rengarenk olanlarından belki hepsine dikerim bilmiyorum. Çünkü sardunyaları çok seviyorum. O kokusunu falan. O yaprağının, çiçeğinin kokusunu çok seviyorum. Belki sardunya dikerim. Böyle bakalım, balkonu yıkamışken dünden çamaşırlarım vardı. Akşamdan dün evin içine sermiştim, kurumamış. Şimdi dışarıya sereyim, hem bir havalansın. Hem bir çocukların bir yataklarına atayım. Şöyle bugün evdeyken bir ev havalansın. Şurada da atılacak olan çöpler var. Arka tarafa dolandım. Evin etrafı var ya, arka taraf olduğu gibi çöp. Çoğu çocuk her şey yoldan geçen atmamıştır. Çünkü demirli çok o kadar uçmamıştır ama her yer çöp arka taraf. Artık bu tatil içinde müsait olduğum bir zaman belki süpürürüm oraları. Oraları bir toparlarım. Neyse bakalım şimdi bir çamaşırlarımı falan bir getireyim. İyi kötü bir asıvereyim şöyle. Hatta bunlar şimdilik dursun bakalım. Kurutma telimi dışarıya balkona çıkarmıyorum da. Çünkü evde durmadığım için hani hafta sonları kaldığım zaman hafta sonları çıkarıyorum kurutma telimi. Şimdi şöyle bu kurumak üzere zaten de olmazsa çıkartırım. Çünkü bir posta daha çamaşırı attım. Yıkanıyor. Ondan sonra bir posta daha atacağım. İnşallah bugün çamaşırları bitireceğim. Çünkü bayağı birikmiş. Çünkü çocuklar da günlük iş yeri kıyafetleri ayrı oluyor hepsinin. Zeynep'inki ayrı, benimki ayrı, Ömer'inki ayrı oluyor. O yüzden bayağı birikmiş kıyafetlerimiz var. Aman da gerek yok. Bunlar zaten. Evin içinde bayağı şey olmuş da nemliler daha. Şöyle oturuyoruz.
Neyse bakalım, çamaşırlar biraz kurusun. Biraz hafif yaşlar zaten. Öbür çamaşırlarım da bitince öbür tarafına sererim, alır herhalde. Almazsa olmazsa telimi çıkarırım. Bugün bu çamaşırları kurutmam lazım. Şöyle yapsam. Şuraları sildim de. Ama arka tarafı temiz değil. Neyse şöyle atayım. Atacağım.
Ömer'in battaniyesi biraz havalansın dedim de. Odanın kapılarını falan açtım. Valla ben saat kaç oldu biliyor musun? Saat 1 oldu. Ben daha kahvaltı yapmadım. Birazcık geç kalktım. Saat 10 gibi kalkmış olabilirim. Bugün birazcık tembellik yaptım. Ha, 10 gibi kalkmış olabilirim diyorum ama sabahleyin Zeynep'i bıraktım geldim ben. Saat 7.30'da kalktım. Zeynep'i bıraktım geldim. Ondan sonra dedim azıcık daha şekerliyim dedim. Hava çok soğuk dedim. Yatış o yatış saat 10 gibi, 10-10.30 gibi falan kalkmışım. İşte biraz akşamdan birkaç mutfakta bulaşığım vardı. Onları yıkadım. Ondan sonra bir çay koydum. Kendime çay demledim. Bir tost yaptım derken şimdi şöyle bir kahvaltı yapalım hadi sizinle beraber. Makinem de bu arada bitmiş olur. Ondan sonra kalan çamaşırlarımı da sererim. Bugün evdeyim ama evin işi yine bitmiyor. Evde olunca iş bitiyor mu? Bitmiyor tabii ki de. Birikmiş işler var evde de. Saksılarımı alayım. Şurada arkada bir bidon var. Köşede görüyor musunuz en arkada? Onu ben getireli ne zaman oldu biliyor musunuz? Neredeyse bir ay geçti. 2 ay falan oluyor. Ondan şuraya soğan falan dikmiştim. Soğanlarım fışkırdı. Taze soğan ihtiyacım olduğu zaman oradan alıyorum. Geçen gün don vurmuştu, aşağıya indirdim birazcık. Onlara soğan dikecektim ben. Ama içindeki toprağı azalttım. Köye gidince tekrar toprak getireceğim. Hem çiçeklere getireceğim. Hem de bu bidonun kenarlarını şöyle yuvarlak yuvarlak deleceğim. Böyle keseceğim. Oralardan soğan koyacağım. Böyle fışkırınca çok güzel oluyor. Ben daha önce mesela 5. katta durduğum zaman o şekilde yapmıştım. O kadar güzel oluyor ki soğanlar. Sanki öyle kıyamamıştım. Koparmaya, kesmeye bile kıyamamıştım. Tabii o zaman pandemi döneminde evdeydim. Bakmıştım ama inşallah yaptığım zaman sizlerle de paylaşacağım, göstereceğim. Ama inanın ki o kadar güzel oluyordu ki böyle bidonun her tarafı yeşil soğan, böyle yemyeşil kaplamıştı bidonu. Çok güzel olmuştu. O bidonu öylelikle getirmişim. İçini doldurmuş getirmiştim ama fırsatım olmadı soğan dikmeye. Öyle. Orada çöpüm de var kapının ağzında. İçerideki çöpümle beraber o çöpü de atacağım. Neyse bakalım. Şu askılarımı da götüreyim. Askılarım da 6 tanesi 50 TL, iyi değil mi? Bayağı da sert bir askı. Böyle denk geldim işte. İhtiyaçlarımı almaya çalışıyorum. Daha denk gelirse birazcık daha ihtiyacım var. Biraz daha alabilirim askı. Bazen denk geliyor. Oymuş buymuş derken ya yanımda o kadar param olmuyor ya da yeter şimdilik daha sonra alırım diye düşüşe yapıyorsun işte. İnsanın evinde ihtiyacı bitiyor mu? Bitmiyor yani. İhtiyaç bitmez. Öyle bakalım. Hadi gel. Hadi gelin kahvaltı yapalım, çay içelim sizinle beraber.
Tost yapmıştım. Yaptığım tost soğumuş. Tekrardan açayım, bir ısıtayım. Kahvaltı ama turşu yiyeceğim. Canım turşu çekti yanında. Acı. Bu arada makinem de bitti. Makinemi sereyim, öyle mi kahvaltı yapayım? Yine soğuyacak tostu. Ay. Çatalımdan atıyorum. Neyse ben makinemi boşaltayım. Bir daha çalıştırayım. Ben ondan sonra kahvaltımı yapayım. Çünkü bir an önce kurusun hava güzelken. Videomun devamında tekrardan görüşürüz. Oh. Vallahi çamaşırları serdim. Ondan sonra kahvaltı yapacaktım o zaman. En son o zaman görüştük değil mi sizinle? Oy, birazcık ne yaptım? Kahvaltımı yaptım. Birkaç bardak çay içtim. Ondan sonra televizyon açtım. Biraz televizyon izledim. Uzandığım yerde. Ondan sonra şimdi kalktım. Bir evi bir çektirdim. Bir temizlik yaptım. Bayağı saat kaç? 5, 6'ya falan geliyor herhalde. Öyle bakalım arkadaşlar. Ya bir sürü daha bugün benim aklımda işler vardı ama hiç valla sesimden de anlaşıldığı gibi biraz hasta gibiyim. Sanki hasta olacağım herhalde. Bir iş yapasım da gelmedi açıkçası.
Biraz yattım, biraz dinlendim. Biraz ev işi derken daha iş çok. Çamaşırlarımı 3 posta attım. Sonra bir daha serdim. Öyle bakalım, bugünlük benden bu kadar olsun, yeter ya. Zaten yoruldum. <laughs> Dinleneyim. Evdeyken hiç olmazsa dinleneyim dedim ama ev işlerinden zaten yine dinlenemiyorum da. Böyle bakalım, ya yarın ya da yarından sonra köye gideceğim bakalım. Böyle. Bugün aslında ben pazara gidesim vardı da. Saat kaç oldu bir bakayım bir de. Cumartesi bakayım. Saat 5'e geliyor. Şimdi hazırlanır hemen çıkarsam birkaç bir şeyler alacaktım da. Neyse bakalım. Neyse bir kapatayım videoyu, ondan sonra bir daha bakayım. Böyle pek bir yere de gidesim yok açıkçası. Neyse bakalım. Misafirim gelecek gibi bu hafta. Ondan biraz eksiklerim vardı. Onları hallederim diye düşündüm de. Bugün olmazsa yarın, olmazsa köye yarından sonra giderim. Duruma göre artık bir bakarım. Böyle arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar olsun, olur mu? Başka videolarımda tekrardan görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.